Bir bakalım. Ah harika. Biraz kilo almışsın. Evet, bugünlük bu kadar. Artık üstümü değiştirip eve gidebilirim. <laughs> Bu kabriyo tam bana göre. Hadi ama. Hoppa. Hay aksi. Hmm, gitti güzelim kabriyo. Hmm. E, ben de o zaman bunu alırım. Hadi çalış. Aha işte oldu. <laughs> Yeni bir gün. Ah, ha? Ah, benim ah, ambulansım nerede? Ambulansımı çalmışlar. Hemen polisi aramalıyım.
Tüm birimlerin dikkatine.
Ey dostum dur. Anons geçiyorlar.
Veteriner kliniğin hayvan ambulansı çalınmıştır. Tekrar ediyorum, veteriner kliniğin hayvan ambulansı çalınmıştır.
Ey dostum gördün mü? Hadi derhal peşine düşelim. Olamaz. Aynasızlar peşimde. Arabayı derhal kenara çek. Beni asla yakalayamayacaksınız. Aa! Oo, ben topuk. Orada dur bakalım dostum. <laughs> Buraya kadarmış. Tüm birimlerin dikkatine, çalınan ambulansı bulduk. Hırsızı da yakaladık. Yürü dedim. Aa! Ambulansım.
Al bakalım Pini.
Çok teşekkür ederim memur bey.